Ki sevgili pederim için. Rıfat kimliğim asla inanamazsın ama şu an konuşamam.
Yani Aziz de olabilir misin acaba?
Evet ama şu an konuşamam.
Tamam, konuşamazsın.
Müsait olunca arayacağım.
Tamam, okey.
Rıfat kardeşimiz aradı.
Ha, bu arada bağış paralarını müsait bir vakitte ilet olur mu? Onları bir iş için kullanmam gerekiyor.
Anlaşıldı.
Diğer kapıdan girseydik daha iyi.
Ben genelde buradan giriyorum ama.
Açık mı ki? Ha,
Diğer kapıda...
merhaba evlat.
Nasılsın peder?
İyiyim iyiyim. Müsaitsin herhalde, içeri geçelim istersen.
Gel konuşalım ya.
Yarrağı yedik. <laughs> Satılık silah ben kastım mı? <laughs>
Oturalım, ayakta kalmaya gerek yok.
Hayır böyle iyiyim. Ay tam bir...
Yok, sana demedim.
Peder nerelerdesin?
Biz yarrağı yedik ya.
Ne oldu, bir gittin bir geldin.
Evlat, biliyorsun her gidiş ve gelişimde bir hayır var.
En son gelişin çok hayırlı olmadı.
Şimdi onun tam tersiyle geliyorum.
Bir dakika karnım aç mı ona bakacağım.
Diyeceksin bu peder çok dengesiz. Bir öyle diyor bir böyle diyor. Ama işte değişen dengeler bizi bu duruma itti.
Yine anlattı bir şeyler.
Evet. Sana kurtlardan bahsetti mi?
Soruşturdum da çok çok bir haber yok. Soruşturdum ama
AD'nin kölesi mi alacağız?
dün bu saatlerde herhalde belli kargo gemi araçlarıyla, uçaklarıyla bazı şeyler de geldi.
Yok, yok öyle bir şey.
Bunlarla alakalı da olabilir.
Ne?
Araştırıyorum ama.
Ne?
Ben de bir iki şey duydum. Doğruluğundan emin olduğumda paylaşacağım sizinle.
Ne? Ne?
Okey. Peki bunlar niye sana saldırdı falan? Ne alaka yani?
Ne?
Nedenini kesin olarak bilmesem de ufak bir trafik kazası yaşadık. Yani
Hı hı.
oradan çıkan bir arbede sonucu olmuş olabilir. Bilmiyorum. Olayı fazla uzattılar. Karşılarına tüm Hristiyanlık alemini aldılar. Ki olay sadece böyle küçük bir olaydan başlamış bir şey de değil.
Amen.
Biraz incelediğimde bunların Gerçekten kollarının çok uzun olduğunu gördüm.
Karşıya nasıl geçti? Ben hala bunu düşünüyorum.
Ve Metehan hakkında birkaç şüphem var.
Ne gibi? Aynı Metehan'dan bahsediyoruz.
Doğruluğundan emin olabilirsem evet.
Belki bildiklerin benim bildiklerimle örtüşebilir peder.
İleriki günlerde bunu konuşalım. Doğruluğundan emin olmam lazım.
Okey.
Kimseye iftira atmak istemem.
Beowulf hoş geldin.
Dediğim gibi bu adamlar senin gibi benim gibi değil. Halkın içinden gözüküyor. Kime ne olduklarını asla belli etmiyorlar.
Ya son zamanlarda bu tarz insanlarla ilgili çok şey duydum. İsimleri hep farklı oldu. Bazıları buraya da geldi.
Evet. Mesele o zaten. Kimin ne olduğunu asla bilemeyecek olmamız. O yüzden bunları bulup teker teker çıkartmak lazım. Ya da en azından taşeronlarını aradan çıkartmak lazım.
Yani peder en son buraya geldiğinde yanında Lost MC üyeleri ve onun sülükleri vardı. Sülüklerden kastım da işte Cenk, Tahsin tanıyorsun zaten.
Evet.
Bana araya girmeyeceğini söyledin ancak nedense Boza benim onunla konuşmam gerekiyormuş ya da istiyormuşum gibi bir mesaj gitmiş.
Ben şahsen öyle bir cümle kurmadım. Kendisi öyle anlamış olabilir ama.
Kahretmesin iyi mi?
Anladım.
İyi misin?
Ne? Evet.
Tamam. Dediğim gibi evlat, benim için kişiler ve isimleri önemli değil. Benim amacımın ne olduğunu orada sen anladın diye varsayıyorum.
Anladım.
Fakat onlar bana gereken saygıyı göstermediler. O da ayrı bir mesele tamamen.
Bir sözünü keseceğim. Bazen böyle triplerim olabiliyor.
Sorun değil.
Tam bu arada
Masadakilerin ne olduğunu biliyor musun?
para, viski, bira, cips, poker şeyleri, pulları, iskambil kağıdı.
Yok gene tribe girdim ha.
Ve siz, ilk siz, ilk önce siz. Masada değilsiniz ama
Peki bunlar neyi temsil ediyor?
Yok, problem yok.
günahları.
Adım ya sesler duydum
Peki biz şu an ne yapıyoruz?
takıl.
Biz sadece günahkarlarla oturup sohbet ediyoruz.
Hayır. Doğrusunu anlatırım sana sonra.
Ya peder bazen böyle salaktan sesler duyabiliyorum, anlamadım.
Yok yok, sıkıntı değil evlat.
Ha şey diyecektim, tam henchman değil mi tip?
Dediğim gibi sen olaydan ne kadar rahatsız olsan da bana gereken saygıyı gösterdin. Ama onlar göstermedi.
Tam böyle... Bir saniye.
Bu yüzden arada fark var.
Bu arada ben böyle imalı şeyleri gerçekte de anlamam.
Yani peder aynı yerde yaşıyoruz. Onların sende de sana duyması gereken bir saygı yok bence.
Siz chatte yazın abi bunları direkt.
O yüzden gayet normal.
Vallahi anlamam.
Olur evlat. Vaktiyle o da olur. Önce şu aradaki büyük boktan kurtulalım da.
O bokla ilgili bir şeyler gelir yakında. Problem değil. Deliğinden çıkarlar. Ya da bir şekilde bir haber gelir. Ancak ben şunu net bir şekilde sormak istiyorum bazı gelecek planlarıyla ilgili. Bu ilk buraya geldiğin zaman hatırlıyor musun Peder?
Evet. Sizin yeni geldiğiniz dönemi diyorsun sanırım.
Evet. Yanında kim vardı? Cenk vardı galiba. Bir de Tahsin vardı.
Aha.
Zamanında da galiba bunlarla bu kibrit dediğim biriyle bir yaptığın savaşta yanında yer almışlardı galiba.
Evet.
Peder, açıkçası ben bu ekibin amına koyacağım.
<laughs> Abim bu konuşmaya hiç oldu mu ya?
Ne Tanı kalacak, ne o Tahsin denen eleman kalacak, ne de Cenk kalacak.
Şuradan bir SS patlatalım hemen.
Buraya da girmeyecekler.
Tam şöyle ikisi bakarken oy yakaladım bile.
Çünkü sen yokken burada yaptığı çocukça şeyler sadece benim sabrımla oynandı.
Bir isim hariç diğer hepsine dokunabilirsin.
O isim kim?
Felaket Halis.
Ya Alice'le bir derdim yok ancak o da garip garip hareketler yapıyor, bilmiyorum. Konuştuk onunla da zaten ama
Biliyorum. Ne yaparsa yapsın lütfen dokun.
yani peder ne yaparsa yapsın değil.
Bana iletebilirsin.
Kendini kendini başka bir uzak bir yerde tutarsa zaten kim niye uğraşmak isteyeyim ekstra biriyle.
Sana karşı bir şey yap.
Ne yaptığını da zaten ne kadar yakınsınız bilmiyorum da bir şeyler de konuştuk kısaca. Buradan mülk falan da almak istiyor. Bilmiyorum.
Halis uzun yıllardır benim sadık hizmetkarlarımdan birisi.
Anladım.
Hadi lan oradan.
Ancak o eleman Paleto'da bazı sesler çıkarken, bunlar yani kısaca yaramazlık yaparken bir aracın içinde maskeliydi.
Kabul etmiyorum ben bunu.
Yanında
Biliyorum biliyorum, Halis'in geçmişini biliyorum neden olduğunu.
Tantas, bir de ismini hatırlamadım aptal bir eleman var. Bunlar tamamıyla çocuk bu arada. Market duvarlarına aptal aptal yazılar. İtfaiye araçlarıyla motorları yıkadılar.
Ya o kişi Halis'teydi de ondan Halis şey diyor.
Siren sesleri yaktılar falan. Henhouse'da çalışan çocuklardan birini kaldırttılar.
Nathan oldum bir an.
Cevaplarını aldılar mı? Aldılar. Ancak bir dahakine her biri için mezar kazacağım. Böyle bir durumda,
Geçmişim olan insanlar. İnkar edemem. Ama şu anda bir iletişimimiz yok dediğim gibi.
böyle bir durumda dediğim gibi peder, böyle bir durumda ters düşmeyelim.
Felaket Halis'e dokunmadığın sürece bir problem yok.
Ben onu hallederim.
Dediğim gibi o da kendini uzak tutarsa, bir sebep vermezse hiçbir derdim olmaz.
Rahat olun siz. Farmcının kralı burada.
Sebep vermediği sürece hiçbir problem olmaz.
Rahat.
Verecek gibi biri duruyor mu bilmiyorum.
Sebep verdiğinde bana ilet. Beni bulamazsan Nathan'a bulaşabilirsin.
Anladım peder ne demek istediğini. Eğer öyle bir şey olursa cezalandıran sen mi olacaksın?
Evet.
Okey. Ancak dahil olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunlar tamamıyla düşüncelerim yani. Kör kurşuna gidebilir.
Geçen gün Kinyas'la da konuştum zaten bunları. Sana bahsettim mi bilmiyorum.
Hepsinden bahsetti.
Öncelik sırasına göre ilerlersek ve şu anda ortalığı ayağa kaldırmanın da pek bir anlamı yok.
Peder sana verdiğim şeyleri hatırlıyorsun değil mi zamanında?
Evet.
Yani şu an çoğu şey kurudu.
Benim şey dövmelerinin vakti geldi. Parmak haç dövmelerinin
Bir
Yo
vakti geldi.
hareketlenme var mı?
yo, demek istediğim o değil.
Var. Hı.
Şu an ortalık veya olaylar hakkında herhangi bir bilgi olmadan hareket etmek aptallık sadece.
Yani evet. Ben de o yüzden bekliyorum zaten.
O yüzden izlemeliyiz ve not almalıyız. Değil mi Nathan?
Evet Peder.
Bizimle alakası olmayan ama şehirden tanıdığın gözetleme yapabilecek birisi var mı Nathan?
Bilgi için mi?
Evet.
O kişi ben olabilirim.
Hayır hayır. Benimle bir alakası olmaması gerek.
Bulmaya çalışırım birilerini. Hayır, bulmaya çalışmam, bulurum.
Teşekkür ederim. Bulduğunda bana söyle, olur mu?
Tabii ki.
Nathan bize güzel bilgiler verdi ya. Özellikle Lost'la ilgili. Bilmiyorum bahsettim ama hatırladıysa bahsetmiştir eminim.
Bana sorduğu sorunun cevabını almamıştı Nathan. Onu da vermiş olayım. Bunca süredir neredeydin dedi. Sandy Shores'taydım Nathan. Seni gördüm birkaç kez.
Bana cevap mı bekliyor? Konuşmam ki.
Zaten sonrasında kurtlarla bir münasebetim oldu.
Bu arada peki Peder şeyi soracağım. Sen bu olayı yaşamasaydın burada olacak mıydın?
Tabii ki. Eninde sonunda dönecek. Ama inzivamı bozmama sebep olanlar Tanrı'nın öfkesini gerçekten ayağa kaldırdı.
Ben burada soru sormam. İkisi konuşuyor.
Onun dışında Peder belki zamanında bana verdiğin bazı özellikle verdiğin belli başlı şeyleri ben halledebilirim ihtiyaç olursa. Yakın ve kısa bir zaman içinde.
Önce bilgi evlat. Ondan sonra neye ihtiyacımız olduğunu birlikte tartışabiliriz. Ha bu arada ben de benim evime ipotek koymuşlar tekrardan.
Ya bilgi biraz zaman alacak.
Buralarda bir tarla alayım diyorum ama
Ya, tarla. Birkaç tane eleman vardı ya bu işlerle ilgilenen.
eskiden çok güzel bir portakal tarlam vardı.
Alınabilir evet. Duyduğum kadarıyla da ya da bildiğim kadarıyla da çoğu kişi sende de tarım içi işin uğraşan var yani. Sırf o yüzden oraya gidenler bile vardır diye düşünüyorum. Tarım için özellikle.
Aman onlar bizden uzak olsun.
Borç muhabbet dedi. Şey mi? Bağışları mı?
Onun dışında anlatacak çok bir şey yok Peder. Zaten Nathan çoğu şeyi biliyor.
Farmlarım ben onu ya.
Dediğim gibi Nathan'a söylediğim gibi sen de seninle ve senin tanıdıklarınla alakası olmayan birisini bulursan görüşelim. Yaptıracağımız işler var.
Onların elinde var zaten biri.
Zaten halihazırda var ancak belli bir süredir haber alamıyorum.
Biz böyle informer kimi bulabiliriz ki ya?
Ulaşmaya çalışırım tekrardan. Ben de haber bekliyorum açıkçası.
Kim olabilir ki böyle informer biri?
Bilgi gelir peder, problem değil.
Tamam. O zaman misafirperverliğin için teşekkür ediyorum evlat.
Ben teşekkür ediyorum peder. Umarım sık sık görüşürüz.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Ben bu kıyafeti sevmedim.
Hiçbir yere gittiğim yok.
Pederin yanına uymadı hiç bu kıyafet.
Tanrı seninle olsun.
Ben de sevindim peder. Görüşmek üzere Nathan.
Hı. E, etrafta görüşürüz.